Gıda, Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü'nün bahçesindeyiz. Burası tam bir kampüs alanı, geniş oldukça ve yeni düzenlemelerle engellilerin rahat girip çıkabileceği bir fiziksel ortama kavuşmuş. Bunu biz söylemiyoruz. Burada çalışan, istihdam edilen arkadaşımız Kadir Kurt bunu ifade ediyor. O söyleyince de bize herhangi bir şey düşmüyor. E, çünkü bazı, bunu şunun için söylüyorum. Bazı engelli rampaları yüzde sekiz eğimin üzerinde, ancak oradan bağımsız çıkabilmek için barlar yapıldığı için bunu sorun olmadığını söylüyor Kadir Kurt. Efendim, bu çalışma Ordu'da ilklerden bir tanesi kurumsal bazda. Bu çalışmaya nasıl, nereden başladınız? Bu sanırım sadece bu kurumun hafızasından kaynaklı bir çalışma değil, Başbakanlığın özel talimatıyla yapılan bir çalışma. Bu süreci bize anlatır mısınız?
Bu kadar çiftçiye, bu kadar gıda işletmecisine, e, bu kadar vatandaşa hizmet verdiğimiz bir yerde e, mutlak suretle e, engelli kardeşlerimizin de daha iyi, daha etkin, daha kaliteli, daha hızlı bir şekilde işlerinin görülmesi bizler için oldukça önemliydi. Diğer taraftan kurumumuzda çalışan engelli personelin de bu manada daha etkin bir şekilde daha kaliteli hizmet üretebilmesi adına, daha yüksek standartta çalışabilmesi adına bir takım çalışmaların yapılması gerekiyordu. Araç park yerleri yaptık. Peşinden iki adet engelli tuvaleti yaptık. İki adet yine engelli rampası yaptık. Bir adet engelli korkuluk, rampa korkuluğu yaptık. İnşallah bundan sonra daha güzel şeyler olacak. Buraya gelen engelli vatandaşlarımız müdürlüğümüzden daha kaliteli hizmet almış olacaklar.
Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Musa Sağlam, engellilerin katlara rahat çıkabilmesi için asansörde yaptıracaklarını ilave ediyor. İl Müdürlüğü'nde çalışan bedensel engelli Kadir Kurt da çalışma ortamından, mesai arkadaşlarından oldukça memnun.
Üç ay oldu, yeni başladım. Şu anda çok çok iyi. Hani hiçbir problemim yok. Gayet rahat çalışıyorum. Sıkıntım yok yani. Rahat şekilde devam ediyoruz Allah'a şükür.
Çalışma arkadaşlarınız size engelli olduğunu bakışlarıyla, tavırlarıyla hissettiriyorlar.
Ya ilk bakışta tabii ki hani ilk gördüğü anda şey yapıyor ama daha sonra baktı, bakıldığı zaman herkes gayet doğal davranıyor. Yani normal davranıyor. Alışkanlık oluyor yani kısaca. Hiç engel yokmuş gibi davranabiliyorlar yani.
Kurumun fiziksel şartları engelliler için nasıl?
Son düzenlemelerle bana soruyorsanız yüzde doksan engeller kalkmış durumda yani. Belki yüzde onluk engel zaten her yerde var ama yüzde doksan olduktan çalışma ve kuruma gelen engelliler için e, sıkıntılar kalkmış durumda. Bağımsız girip çıkabiliyorum. E, tuvalet ihtiyacı binada görülüyor. Gelen engelliler için zaten engelli hizmet birimimiz hazır. E, bir şekilde yönlendiriliyor. Hiçbir şekilde sıkıntı yaşanmıyor yani şu an.